Beyin gün boyunca edindiğimiz bilgileri, duyguları ve deneyimleri işleyerek depolar. Uyku sırasında ise bu bilgilerin bir kısmı rüyalar şeklinde yüzeye çıkar. Rüyalar bilinçaltımızda saklı olan korkular, istekler ve çatışmalar hakkında bize ipuçları verir. Bu nedenle rüyaların analiz edilmesi, bireyin kendisini daha iyi tanımasına ve farkındalığı arttırmasına olanak tanır. Kendi rüyalarımızı anlamaya çalışarak bilinçaltımızın bize ne anlatmak istediğini çözebiliriz. Bu süreç duygusal zorluklarımızı daha iyi anlamamıza ve bu zorlukların üstesinden gelmemize yardımcı olur. Tekrarlayan bir rüya, çözülmemiş bir duygusal sorunun belirtisi olabilir. Bu rüyayı analiz ederek bilinçaltımızın bize ne anlatmak istediğini keşfedebilir ve bu bilgiyi kişisel gelişim yolculuğumuzda kullanabiliriz. Rüyalar bilinçaltımızla olan bağlantımızı keşfetmemize ve içsel dünyamızı daha iyi anlamamıza yardımcı olurlar. Rüya analizine zaman ayırarak kendimizi daha iyi tanıyabilir ve bilinçli bir farkındalık düzeyine ulaşabiliriz. Bu süreç kişisel gelişimimize katkıda bulunarak hayatımızda daha dengeli ve tatmin edici bir yolculuk yapmamıza olanak tanır. Eğitimimizde bireylerin kendi bilinçaltı dünyalarını keşfetmelerine ve kişisel gelişimlerini desteklemelerine olanak tanımayı amaçlıyoruz.